Hadi bakayım. Canım benim. Hayatım. Canım benim. Ne oldu ya? Nasıl oldu? Annem arayınca apar topar geldim, işleri de yarım bıraktım. Anne.
Of.
Ne olsun kızım? Geldiler, aldılar, götürdüler çocuğu esirgeme yurduna. Yetim yavrucak. Biz de tabii üzüldük haliyle.
Ya kapıdan çıkarken öyle bir baktı ki gözüme Özlem. Kırgın, öfkeli, üzgün. Bırakma beni dedi. Bırakma beni.
Yapalım hayatım, yapacak bir şey yok. Üzülme bu kadar ne olur. Onun da kaderi buymuş. Hem bak orada onun gibi çocuklar da var, arkadaşları da olur. Yalnız da kalmaz hiç.
Özlem evlat edinelim biz Ferhat. He?
Ümidini kestin mi Emin?
Niye? Ne ilgisi var?
Kestin mi ümidini bizden?
Hayır.
Biliyor musun ben hala inanıyorum.
Tamam. Tamam canım, ben de inanıyorum.
Bu sefer tedavimiz başarılı olacak Allah'ın izniyle ve bizim evladımız olacak. Olacak, ben inanıyorum.
Özlem tamam. Olacak. Olsun. Olsun. Ferhat da onun abisi olsun. Ha? Olmaz mı? Bir çocuk daha sevemez miyiz?
Ben yapamam Emin. Yapamam diyorum. Niye ısrar ediyorsun? Bunu isteme benden. Ziyaretine gidersin. Özel günlerde gezdirirsin. Ben kendi çocuğumun annesi olmaya hazırlanırken başka bir çocuğun sorumluluğunu lütfen yükleme bana. Ben böyle bir şeye hazır değilim. Hazır değilim anne.